Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Filiz. 1000 abone olmamıza az kaldı. Destek için ücretsiz abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Bugün çok kolay ve hoş görünen bir modelle geldim. Yapımı gerçekten çok kolay. Bu modelin adını ben koydum. Adına zincir modeli dedim. Siz olsanız bu modele ne ad verirdiniz? Yorumlarda yazın. Zincir örgü modelim 6 ve katları artı bir ilmekten oluşuyor. Hesaplamayı şu şekilde yapabilirsiniz. 6'yı herhangi bir sayıyla çarpıp sonra 1 ile topluyorsunuz. Mesela 6 çarpı 2 12 artı 1 13 şeklinde hesaplayabilirsiniz. İki farklı ipimde denedim. Himalaya Everyday Big, Nako Classic. Şimdi ilmeklerimizi atmaya başlayalım. Ben birer adet kenar ilmeklerle birlikte 15 ilmekle başladım. Dileyenler daha çok ya da daha az yapabilir. Devam edelim. Son ilmeğimi de örüp sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Zincir modelimize başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi ilmeklere başlarken kenar ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi sıkalım açılmasın diye. Öne alıyorum. Tek tersimi örüyorum. Daha sonra arkaya alıyorum. Burada üçlü dolamamı yapıyorum. 1, 2, 3 ve örüyorum. 3 tane düzümü yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar üçlü dolama. 1, 2, 3 örüyorum. İpimi öne aldım. Aradaki tek tersi örüyorum. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. Üçlü dolamamı yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düzümü örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar üçlü dolama. 1, 2, 3.
İpimi öne alıyorum. Tek tersimi örüyorum ve kenarımı örüyorum. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzde ilmekleri geliş yönüne göre örüyoruz. Kenar ilmeğimi boşaldım. Düz olduğu için düz örüyorum. Daha sonra bakın üçlü dolamamı olduğu gibi açıyorum ve sağ şişime aldım. Arkadaki ilmeği öne almayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi önde yaptığım düzleri arkada ters olarak örüyorum. 2, 3, ipimi öne aldım. Tekrar dolama ipine geldik. Olduğu gibi açıyorum. Düzüm var. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. Olduğu gibi dolamamı açıyorum. 1, 2, 3 tersimi örüyorum. Tekrar üçlü dolamayı burada açıyoruz. Düzümü örüyorum. Tersimi örüyorum ve arka yüzü de bitiriyorum. Üçüncü sıradayız. Öncelikle kenar ilmeğimi boşaldım. Daha sonra ipimi öne alıyorum. Tek tersimi örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Üçlü dolamayı şişimden çıkarıp bırakıyorum. 3 tane düzümü sağa alıyorum. 1, 2, 3. Diğer üçlü dolamamı da şişimden çıkarıp bırakıyorum. Sağdaki dolamayı sola alıyorum. Çıkardım düzleri tekrar geri takıyorum. Soldakini de sağa takıp dolamalarla birlikte hepsini düz örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. İpimi öne aldım. Tek tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Dolabımı çıkardım.
3 tane düzümü sağ şişime aldım. Diğer dolamamı çıkardım. Sağdakini sola alıyorum. Çıkardığım düzleri tekrar geri takıyorum. Soldakini de sağa takıyorum. Ve dolamalarla birlikte hepsini düz örüyorum. 2 3 4 5 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Tek tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı bitirdim. Arka yüzdeyim. Arka yüzde hiçbir işlemimiz yok. Kenar ilmeğimi boşaldım. İlmekleri geliş yönüne göre örüyorum. 1 2 3 4 5 tersim öne aldım. Tek düzüm arkaya aldım. 1 2 3 4 5 tersimi ördüm, öne aldım, tek düzümü ördüm. Kenarımı ördüm ve modelimiz bitti. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şimdi modeli tekrar edelim ki tam olarak zincir görünsün. Kenar ilmeğimi boşaldım. Tek tersimi örüyorum. Daha sonra arkadaşlar bakın bu ilmekte daha önce üçlü dolama yapmıştık. Tekrar aynı ilmekte üçlü dolama yapıyoruz. 3 tane düzümü örüyorum aradaki 1 2 3. Tekrar üçlü dolama yaptığım ilmeğe geldik. 1 2 3 dolama yaptım. İpimi öne alıyorum. Tek tersimi ördüm. Tekrar arkaya aldım. Bakın dolamanın olduğu yere geldik. 1 2 3 dolamamı yaptım. 3 tane düzümü örüyorum. 1 2 3. Tekrar üçlü dolamanın olduğu ilmek. 1 2 3 dolamamı yaptım. Kenardaki tersimi ördüm.
Kenar ilmeğimi örüyorum ve arka yüze geçiyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. İpimi öne alıyorum ve doladığım ilmeği sağ şişime olduğu gibi alıyorum. 3 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar dolama ipim olduğu gibi sağ şişime aldım. İpimi öne aldım. Tek düzümü örüyorum. İpimi arkaya aldım. Dolama ipimi olduğu gibi açtım ve sağ şişime aldım. 3 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Dolamayı açıyoruz. Düzümü örüyorum. Kenarı örüyorum. Ve bu sırayı da bitirdik. Evet, şimdi kenar ilmeğimi boş alıyorum. Fark ettiyseniz arkadaşlar, zincirlerin sağında ve solunda birer adet ters ilmeğim bulunuyor. Şimdi ters ilmeğimi ördüm. Evet, dolamamı bıraktım. 3 tane düzümü sağ şişime aldım. Diğer dolamayı bıraktım. Sağdakini sola, aldıklarımı geri takıyorum. Soldakini de sağa takarak hepsini düz örüyorum. İpim önde kalmış, arkaya alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpimi öne aldım. Tek tersimi örüyorum. Tekrar arkaya aldım. Üçlü dolamayı bıraktım. 3 düzümü sağ şişime aldım. Diğerini bıraktım. Sağdakini sola, aldıklarımı geri takıyorum. Soldakini de sağ alarak bütün ilmekleri düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpimi öne alıyorum. Kenar tersimi örüyorum ve kenarı örüyorum. Arkada ilmekleri geliş yönüne göre örüyoruz. Kenara aldım. Tek düzümü ördüm. 5 tane tersimi ördüm.
Tek düzümü örüyorum. 5 tane tersimi örüyorum. Tek düzümü örüyorum ve kenarı da örüp modeli bitiriyorum. Görünüş bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer sorularınız olursa yorum kısmına yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ön yüzümüz bu şekilde. Arka yüzü de gösterelim. O da bu şekilde görünüyor. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Çok güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.